Bu bir test yayınıdır. Bu test yayındır bir. Bu bir testtir.
Bulunduğunuz yere başarınızla değil, şans eseri geldiğinizi mi düşünüyorsunuz? Başarıdan başarıya koşuyor ama bir yere varamıyor musunuz?
Bana mı? Ben buna hak edecek ne yaptım?
Düşündükleri kadar zeki olmadığınızı mı düşünüyorsunuz? Vay, vay. Ali, gel buraya. Şuraya gel. Takdire şayan bir hareket.
Hocam takdir sizin.
Takdir senin.
Hocam sizin.
Vallahi senin.
Hocam siz bana bunu layık gördünüz ama ben bunu alamam.
Hızır idi Yunus idi. Al şunu. Oğlum al şunu.
Hocam. Hocam.
Oğlum şunu al.
Hocam lütfen.
Oğlum şunu al.
Hocam.
Al şunu.
Yapamam hocam.
Al şunu. Şunu al. Bak şunu al.
Vallahi.
Bak şunu al.
Allah.
Oğlum. Oğlum şunu al. Oğlum takdir senin. Oğlum. Oğlum bunu kim hak etti? Tebrikler. Einstein'la aynı sendromu yaşıyorsunuz. Yani imposter sendromu. Aslında etrafınızdaki birçok kişi bu sendromu yaşıyor. Ama farkında değil.
Alo. He. Sendroma düştüm ben, sendroma. Tükenmişlik mi? Yok ona benzer. Yok yok o değil. Pazar. Bugün günlerden ne? Yok pazar. Cuma oğlum bugün. Pazartesi sendromu olur mu? Ben sana şey diyeyim bak. Bu nasıl biliyor musun? Böyle Stockholm. Böyle ne bileyim. Anlamadım ki ya. Stockholm galiba bu.
Imposter sendromu içindeki kişiler ne kadar başarılı olsalar da aslında hiç de insanların düşündüğü kadar zeki ya da başarılı olmadığına inanır. Peki bu olaya hangi kafayla yaklaşmamız gerek? Tabii ki erkek kafasıyla abi. Öncelikle sorunun farkına var ve başkalarıyla paylaş.
Abi böyle şey gibi. Yani başarılı gibiyim ama değilim. Gözü kara deliyim, değilim. Bak atının terkesine atmış gözleri şaşı gelinim. Hiç değilim. Sende de oluyor mu? Süper.
Bugüne kadar üzerinde iyi olduğun konuları ve başardığın işleri bir düşün.
Bak mesela ben kedi bakma konusunda çok iyiyimdir. Bir kez olsun miskinden mamamı koydun mu? Suyumu koydun mu? Kumumu temizle dememişimdir ya. En fazla ne dedim biliyor musun? Güzel kardeşim otur yanıma. Tarlayı sattın mı? Dobloyu ne yaptın? Kedinin işi gücü ıslak mama. Ne olur yani salçalı ekmek yesen, değil mi? Anca uyuyor.
Sadece senden daha deneyimli insanlarla değil, genç öğrenciler ya da yeni mezunlarla vakit geçir. Sana ne kadar çok şey bildiğini, ne çok yol aldığını hissettirirler. Ayrıca onlara da bir faydan olur.
Evet. Ya sen şimdi boş ver, şey diyeceğim sana. Senin bu kuzen vardı Leyla. Ha geldi mi? Ne yaptı? Üniversite halletti işlerini. Ne güzel bir akşam kahve içelim. Ha ben de sendromdan çıkınca. Ya çıkarım ya, ne olacak ya? He. Oğlum kızım hemen yanlış anlıyorsun ya. Öyle bir insan mıyım ben? Ama lütfen sendromdayım burada, yardımcı ol bana.
Ve son olarak bazen siz de aptal gibi hissedebilirsiniz. Herkes gibi.
Unutmayın, bu çok normal bir durum. Ara ara aptal gibi hissetmeniz aptal olduğunuz anlamına gelmez.
Aptal mı? Aptal mı? Ya senin aptal demen de aptal olsaydı oho. Aha. Ha sensin o zaman aptal. Sensin aptal. Gerizekalı. Ya bırak, hiç yakıştıramadım sana ya. Neyse hadi beni çok tutma. Sendromdayım şimdi. Çıkınca ararım ben seni. Tamam hadi bay bay. Bye.
Erkekkafası.tv Instagram hesabını takip etmeyi, diğer videoları izlemek için yandaki kutucuklara tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya Erkek Kafası kanalında görüşmek üzere.